Sensin o zaman. Kirki olmadığına göre.
Geliyor bu arada.
Al bu adamsın kardeşim. Sağ yap, sağ. Sola yap. Sola yap, tamam gel.
Geliyorlar.
Geliyor geliyor. Yap yolu sol tarafa. Acımayacağım, acımayacağım. Acımak yok.
Biraz zor. Orada adam varken biraz zor. Ben geldim.
Ben kaçıyorum.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Kırdım.
Kırdı mı kırmızı adamsın? Bak ben oyaladım, o kırdı, gördünüz mü?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak bunlar hep taktik kardeşim. Bunları ilkokulda derste öğretiyorlar. Yok amına. Bak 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 bak.
Körler. 3 kişilermiş, onu fark ettim.
Yazık kafana.
Gir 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 gir.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Bu AFK. Oha, çok güzel öldüler lan.
Kendi altına atacağım.
Ya önüne doğru geri al. Bak mesela sen beni kovalıyorsun ya. Atıp böyle geriye uçuyorum, anladın mı? Bak şimdi gerizekalı. Ne yaptı lan bu?
Oh shit. Here we go again. Worst place in
Kırdım arkadaşlar.
Helalsin yukruk.
Kırdım birinde.
Yukruk.
Ya amına 4 adam var, nasıl hiç şey yok. Bak şimdi bak ne yapacağım, bak beni görmüyor, burada olduğumu bilmiyor.
Düştüm ölmedim.
Mal.
Öldürün.
Surprise motherfucker.
Aa, bu son kişiymiş zaten.
Easy. Mükemmel. İşte bu kardeşim. Ama yalnız hepimiz. İşte bu ya, şov ya, show business, show business.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Show business, show business. Yap şovunu. La oğlum bizi düşüreceğim manyak.
Kırdım.
Gerçek bir proyum ben ya. İşte bu.
Hadi bakayım.
Easy game bu spam bu spam bu spam bu bas. Yukarı. Ne anlatayım? Geliyorum. Yüksel abi, az yüksel. Abi. Koş. Hadi. Oradan atlayıp.